Söylediğin. Şimdi bu başörtüsü hamlesi CHP'nin nasıl karşılandı iki tarafta? Bugünkü gazeteler bunun çok güzel bir fotoğrafını veriyor. <laughs>
İşte samimi değilsiniz diyor.
Evet, samimi bir taraf diyor ki samimi değilsiniz. Senin diyor sicilin çok kötü. Mesela Akit, Yeni Şafak böyle yazılarla dolu bugün.
Diyor ki bez parçası demişti.
Evet, öyle demişti.
Yıllar önceki konuşmasını.
O onu demişti. Samimi değil, seçim için yapıyor demişti. Ama bir de işin diğer tarafı var. Bunun samimi olup olmadığını ve ne kadar zor bir iş olduğunu aslında ve ne kadar değerli olduğunu bence muhalif gazeteler, bugünkü muhalif gazeteler eğer herhangi bugün bence herkes almalı. Yani kafasında şüpheleri olanlar. Mesela Cumhuriyet Gazetesi en çok Cumhuriyet Halk Partisi destekleyen gazete. CHP'li eşit. Kılık kıyafet siyaseti diye bir başlıkla çıktı bugün.
Ayıp.
Bir başyazıyla çıktı. Başyazının sonunda diyor ki Medeni Kanun'un kabulü 4 Ekim 1926'da yürürlüğe girdi diye böyle yürürlüğe girme tarihinden bir şey yapmışlar. İşte kadın haklarını korudu deniyor. Hiç başörtüsü şeyinden bahsedilmiyor. Kadınları Atatürk nasıl şey yaptı? İran'da kadınlar başörtülerini çıkarmak için Mollalara karşı bir savaş veriyorlar. İşte Türk İslam dünyasında kadınlar haklarını tanıyan ilk devlet Türkiye'dir diye devam ediyor. Esas son paragrafta diyor ki siyaset dünyasında yer alanlar günlük siyaset dalgalanmalarına kapılmadan laiklik ilkesini savunmalı ve titizlikle korumalıdır diyor. Haberde de eski CHP'lilerden açıklamalar alınmış.
Laiklik elden gidiyor.
Kuruluş felsefesine aykırı diye. Eski milletvekillerinin açıklama. Mesela Hüsnü Bozkurt, din ve vicdan özgürlüğü zaten anayasal güvence altında demiş. Önder Sav, ülkemizdeki laiklik kemiriyor, özü boşaltılıyor demiş. Kemal Anadol, 2008'de AYM yapılan başvurunun güçlü bir şekilde arkasındayım demiş.
Eski CHP yani statükoya yakın CHP'nin şeyleri bunlar, yüzleri.
Yani bütün Cumhuriyet Halk Partisi mesela köşe yazarlarının karşı devrimin yolu açıldı diye bir yazı var. Cumhuriyet Halk Partisi eliyle karşı devrimin yolu açıldı diyor bir yazar. Mustafa Balbay saç teli kadar özgürlük diye böyle yine bunu şey yapan bir yazı yazmış. Hemen bunun altına İslam Cumhuriyeti istemiyoruz diye İran'daki protestoları koymuş. Yani Cumhuriyet Gazetesi bugün bu Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu hamlesine karşı bir bayrak olarak çıkmış. Başyazısı da var. Bir Gün Gazetesi eşitlik, adalet, özgürlük lazım manşetiyle çıkmış. Diyor ki CHP liderinden gelen türbana yasal güvence hamlesinin tek sonucu siyaseti Erdoğan zeminine çekmek olur diyor. O da eleştiriyor. Bu köşe yazarlarında da eleştiriliyor bu. İran'da yaşanılan bizim hikayemizdir. Karanlıklardan aydınlığa falan böyle köşe yazarları var. Sözcü gazetesi bir miktar bunu makul bir şekilde görmüş.
Makul.
Başörtüsü açılımı AKP'yi rahatsız etti diye veriyor. Yani AKP'nin rahatsızlığı üzerinden veriyor. Fakat hani bu açılımı destekleyen, yani iyi oluyor, güzel yapılsın, buna da ihtiyaç var. Kemal Kılıçdaroğlu'nun söylediği gibi hani biz de yanlışlar yaptık diyen herhangi bir tek cümle bile herhangi bir köşe yazısında yok. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı şey öyle çok küçümsenecek bir şey değil.
İşte bu, evet, bu yüzden Kemal Kılıçdaroğlu'nun kıymetli.
Bunlara rağmen yapıyor. Bu tepkilere rağmen yapıyor. Çok cesurca bir şey yapıyor. O yüzden samimi. Yani samimi olup olmadığını anlamak için ve bunun anlamını anlamak için bu gazetelere bakmak yeterli. Bir de bir televizyon tartışmalarına da bakmak lazım.
Bir de oy kaybetmeyi göze alarak. Evet, evet, tabii.
Mesela Halk TV'de, şurada burada Tele1'deki tartışmalar. Oralarda da ne gerek vardı? Zaten başörtüler her şey oluyorlar. Esas diğer taraf risk altında diye devam eden bir şekilde küçümsenerek bakılıyor yani buna. Hatta bir tane de bir arkadaş, bir Tele1'de biri de böyle dalga geçen bir yorum yaptı.
Evet.
Hatta videosu vermeyelim.
Ya onu boş ver bence ismini.
Tamam, boş ver.
Bir verelim mi?
Verme, boş ver. Tamam.
Şundan dolayı işte aslında hani Kemal Kılıçdaroğlu açıklamasında da bunu söyledi. Yani Türkiye'nin meselelerini, ülke meselesini, gerçek vatanseverlik bu. Ülke mevzularını siyaset üstü tutmak böyle bir şey. Yani dedi ki oy kaybedebiliriz. Oy kaybına şey yapabilir. Evet doğru. Muhtemeldir ki Kemal Kılıçdaroğlu bu başörtüsü hamlesinden dolayı bir miktar oy kaybedecek. Bak işte açılan bayrak. Bana göre hani mesela Cumhuriyet Gazetesi ile Sabah Gazetesi'nin yani yaptıkları bu yayın tarzının ya da Akit Gazetesi'nin hiçbir farkı yok.
Ya iki tane radikal uç var şu anda.
İki tane radikal uç var. İki taraf böyle bıçak gibi.
Bunlar Türkiye buraya teslim olacak mı, olmayacak mı? Bu iki radikal uca.
Evet. Şimdi mesela yine Kemal Kılıçdaroğlu Erbakan'ı anma törenine gittiği zaman da ilk o zaman da Kızılca Kıyamet kopmuştu. Temel Karamollaoğlu ile bir araya geldiği zaman da Kızılca Kıyamet kopmuştu. Ama bütün bunlara rağmen Kemal Bey bu adımları atmaya devam etti. Yani ne yapması lazım samimiyet testini iktidar cenahına göre? Mesela hani Derya Yanık'a göre, diyelim ki işte Özlem Zengin'e göre, diyelim ki diğer böyle AK Parti içerisindeki böyle şeylere göre, Yeni Şafak'a göre, Sabah gazetesine göre. Mesela orada Mehmet Barlas diyor ki asla samimi değil. Abdülkadir Selvi diyor ki bunu diyor mesela şöyle yok,
Ama onlar bence samimi, onlar samimi olup olmadığıyla ilgilenmiyorlar. Onlar siyaseten bunun iktidarın aleyhine olabileceğiyle ilgileniyorlar. Ama esas olarak yani gerçekten Türkiye'de bu meselenin derdi bu olan, yani derdi gerçekten muhafazakar insanların hakları güvencede mi değil mi olan, iktidar kim olmuş olmamış bununla ilgilenmeyen, gerçekten samimi olarak <laughs> derdi başörtüsü olan insanlar için bu iyi bir şey.
iyi bir şey. Bir de şu var.
Diğerleri siyaset derdi olanlar için iyi bir şey değil.
Ne yapması lazım? Mesela iktidar cenahına şu soruyu sormak lazım. Mesela Kemal